Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak. Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan amına kodumun kulübü?
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar ters.
Memleket ya size ya bize dar gelecek oğlum. Nerede onlar o yürek? Ancak fare gibi sokaklarda yaşar maşallah.
Kardeşim ben de
Biz her dakika sahnedeyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam.
Oo merhaba gençler.
Günaydın kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Zamanı geldi değil mi?
Geldi ya.
Geldi artık.
Hadi bakalım şu parayı kaldıralım o zaman. Hadi gidelim şu yerini bir inceleyelim bakalım. Amca niye diyorsun amına koyayım ya? <laughs>
O değil.
Arkadaşlar soyacağımız mekan burası. Şimdi müşteri gibi girelim içeriye, bir bakalım, bir kolaçan edelim.
Burası mı kardeşim?
Ardından soygunu başlarız. İlk önce şuraya arabayı koyarız Osman. Biz Muhammed'le içeriye girer, soyar çıkarız.
Falan. Ben
Biner gideriz. Bir bakalım bakalım içeriye de.
Tamam ben giriyorum.
İçeride iyi küçük bir mekan. Güzel soyabiliriz.
Mami biri istiyor mu kanka mı?
Olur olur. Amca sakız var mı?
Amca sağır herhalde. Şu arka taraflara falan bakabiliyor muyuz dayı?
Çok pahalı evde canım.
Şuralara bir bakabilir miyim? Ne diyor bu ya?
Ben çıkıyorum kanka, sevmiyorum.
Tamam hadi. Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Şimdi arkadaşlar yapacağımız plan belli.
Temiz mekan ha?
Çok küçük, hızlı bir şekilde soyup çıkabileceğimiz bir mekan. Yani biz bir sürü soygun yapmış insanız. Yani burayı da soyamayacaksak bize yuh. Gidelim evlere, silahları falan filan hazırlayın arkadaşlar. Bu soygun bugün başlıyor. Planı hatırlıyorsunuz değil mi gençler?
Evet.
Evet kanka.
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Pasha Music.
Ve biz gireceğiz çıkacağız, direkt başlayalım. Devam et, tamam mı? Gazla direkt. Hadi Mami, umarım bize bir şey olmaz.
Yolumuzu açıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Dal Mami, dal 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 dal. Aç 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 aç.
Ver parayı ver.
Çabuk çabuk çabuk.
Ver parayı.
Çabuk çabuk dayı hadi. Hızlı olmamız lazım. Hızlı hızlı hadi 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 hadi. Şunları tarayalım çabuk. Çabuk çıkart parayı çabuk. Ver. Yat aşağı. Kaç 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 kaç.
Acele edin, geliyorlar.
Çabuk Mami atla. Çabuk bin çabuk bin. Bas. Bas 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 bas. Mami biz savunmamız lazım sık.
Dağa gidiyorum.
Daha kaç. Kaç daha.
Osman.
3 yıldız oldu. Ha siktir, helikopter takıldı peşimize.
Mami oyala onları.
Patlattım bir adamı.
Bir şeyler yap. Aa, tel atma, tel atma.
Hep sardılar etrafı ya. Şuna bak şuna bak.
Osman biraz daha hızlı olmalısın. Yakalanacağız şimdi.
Çabuk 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 yakalanmayalım çabuk. Çaldığımız para o kadar değerli bir para değil. Bunu geri vermememiz lazım.
Çabuk indirdim arkadan bir tane polis arabasını.
İleride bir kanal olması lazım. Kapan var. Patlat şunları. Kaç kaç.
İn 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 çabuk, çatışmamız lazım. İn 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 in. Hadi. Ölmeyin, sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Dağa tırmanmamız lazım. Çık dağa, çık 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 çabuk dağa.
Geçiyor mu?
Helikopteri indirelim, helikopteri helikopteri.
Kardeşim ben de güzel oldu.
Arkadaşlar helikopterleri ben üstüme çektim. Ananı sikeyim, kaçıyorum şimdi. Helikopter düştü amına koyayım.
Oğlum bende mermi kalmadı lan.
Aga saldırın amına koyayım.
Buradan oluyor hadi.
Lanet federaller arkadaşlarımı yakaladı. Kendimi zor kurtardım. Ben şuraya gireyim bir saklanmalıyım. Burada galiba izini bulamazlar artık. Arabanın hali pert oldu. Ama arkadaşlarımı orada yalnız bırakamam. Onları bir plan yapıp kurtarmam gerekiyor.